Ne oldu? Ne? Ne oldu? Nerede? Nerede? He? Nerede? Ya da koca eşeği çek gel.
Yoruldunuz mu? Yoruldunuz mu Leo? Bak şu mu?
Koca eşeği çek, koca eşeği. Aha.
Evet, kardeşim istekte bulundu. Tabii canım benim.
Bunu emzirdim birkaç kere biliyor musun? Alıştı. Değil mi lan? He?
Tabii canım.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hı?
Ben sayısını bilmiyorum. Sen sayısını biliyor musun bu kuzuların?
Vallahi 50 tane falan var. Hadi yürü arkadaşların yanına. Yürü.
Bu şu çok yumuşak olan mıydı bu acaba? Hep bunu battaniye emzirirken gelen.
Aynen bu.
Kaç mikron ki acaba? Bu 1 milimin %1'i bile değildir galiba, yarısı.
Bu ikiz ya. Bunun bir de kardeşi var. Nerede biliyor musun kardeşi? Dur bakayım. Şurada bak en köşede. Şu tarafta. Lan. Irz düşmanları. Gel buraya.
Ay ben nasıl oturacağım acaba şimdi? Ay.
Bak hepsi meleyecek şimdi bak bak. Koyun meledi ya şimdi içeriden.
Evet. Hepsi zıplamaya başlayacak şimdi.
Hayır, hepsi melemeye başlayacak şimdi ona. Koyun melesin bak içeriden. Şu körüğümün.
Evet, körüğümüzün. Körük diye niye diyorlar? Nedir körük?
Körük ırkı da koyunun.
Irkı körük.
Aynen. Bak. Şu kara kafa var ya, beyaz üstü.
Hı hı.
Bak.
Ben şöyle köşeye gideyim. Ay.
Körük.
Ay. Ay. Ay.
Bu erkek kabak.
Bakalım ben nasıl çıkıyorum. Evet. Bunlar şampiyon bunlar. Heh, şampiyonlar geldi. Biri bacağımın arasından çıktı. Diğeri de öyle geldi. Aman da aman. Ağacı kemiriyor bunlar ya.
Onlar daha kuzu, onlar yaparlar.
Telefonunuz 30 saniye içinde kapanacaktır. Pil seviyesi oldukça düşük diyor. %2'de he. Olsun, kapansın. Evet. 5 dakikada canlı yayın yapmışız. İşte kuzularımız bunlar. En azından kuzularımız. 30 saniye geçmedi mi hala?